Nasılsın?
Harika. Belli olmuyor mu? Abi,
Söyle.
benim çok zamanım kalmadı.
Şşş. Abuk subuk konuşma lan. Canımı sıkma benim şimdi.
Öyle hissediyorum. İnsan anlıyormuş.
Özgürcüğüm. Kes abicim. Tamam.
Abi. Abi sana bir şey söylemem gerek.
Size iyi bir haberim var. Karaciğer yetmezliği için zaman kazanmanın yolunu bulduk.
Bak. İyi olacak her şey. Anladın mı? Tamam.
Ateş! Ne yapıyorsun sen?
İşimi yapıyorum.
İşini yapıyorsun. Senin işin gücün şov yapmak.
Niye böyle yapıyorsun? Ne gerek var bunlara?
Ha, ne yapayım? Bir şey yapmayayım da hasta 2 saat içinde karaciğer yetmezliğinden ölsün mü?
Niye bana haber vermiyorsun peki? Kafana göre iş yapıyorsun.
İpek, şimdi sana haber vereceğim. 1000 tane prosedür koyacaksın önüme. 1000 dereden su getireceksin. Hasta da bu arada hayatını kaybetmiş olacak.
Ya bir şey çok merak ediyorum. Senin akli dengen yerinde mi? Ha? Ben anlamadım ki yani insana hayvan kanı vermek ne demek?
Anlatmak ister misin? Vücut dışı karaciğer perfüzyonu. Tabii doktor olmadığın için zor. Hastaya hayvan kanı vermiyoruz. Hastanın kanını hayvana veriyoruz. Hayvanın karaciğeri kanı temizliyor. Sonra hastamızın kanını gerisin geri tekrar hastamıza naklediyoruz. Kapito.
Ya ben anlamakta gerçekten güçlük çekiyorum. Lütfen bana yardımcı olur musunuz İpek Hanım? Burası bir hastane mi yoksa hayvanat bahçesi mi?
Vahap Bey, Allah aşkına siz de yapmayın, bir durun biraz.
Yok artık gerçekten bu kadarı da fazla. Gördünüz değil mi? Resmen dalga geçiyor.
Vahap Bey, daha önce karşılaşmamış olmanız çok normal çünkü ilk defa hastanede çalışıyorsunuz. Şimdi doku uyumlu hayvanlardan yapılan detoksifikasyon uygulanan bir yöntemdir. Normal yani.
Bu gerçekten çok tuhaf.
Aslında pek değil. Özgür'ün kanını alıp hayvanınkine veriyoruz. Hayvanın karaciğeri Özgür'ünkinin yapamadığını yapıp kanı temizliyor. Temizlenen kanı da aynen Özgür'e geri veriyoruz.
Yani bu onu iyileştirecek, öyle mi?
Hayır. Kardeşinizi neyin zehirlediğini anlayana kadar bize biraz zaman kazandıracak. O kadar.
Sanki çok önemsiz bir şeymiş gibi. Bunu hep yapıyormuşsun gibi konuşuyorsun doktor.
Tabii tabii. Bizim bodrum katta bir ağrımız var. Sıkıştıkça oradan uygun hayvanı alıyoruz, kullanıyoruz.
İpek,
Ateş.
ne yapıyorsun? Gelsene. Geçsene. Badem,
Yok.
hurma.
Aç değilim.
Anlat bakalım.
Haberler iyi değil.
Hasta mı? İyiydi ben çıkarken.
Hasta değil. Senden bahsediyorum.
Eyvah. Yaşayacak mıyım?
<clears throat> 8 senelik raporlar incelendi. Bütün dosyalar tarandı ve senin departmanın durumu berbat. Çok kötü. Ve benim de artık dayanacak gücüm kalmadı. Seni savunabilecek hiçbir şey yok benim elimde artık. Vahap Bey'e karşı seni savunamıyorum.
İpek, ben hiçbir zaman sana beni savun demedim zaten.
Doğru ya. Çok özür dilerim, affedersin. Yani zaten ben kendi kendime gelin güvey oluyorum değil mi burada?
Tamam tamam dur. Öyle demek istemedim. Yanlış anladın. Biz doktoruz. İnsanları tedavi etmeye çalışıyoruz. Onları iyi etmeye çalışıyoruz. Kurtarmaya çalışıyoruz. Öyle değil mi?
Hı hı.
Bunun savunulacak bir tarafı var mı? Yok.
Ateş, ne olurdu birazcık uyumlu olmaya çalışsaydın. Ben sana demedim mi? Bu adam başka biri, tuhaf biri. Lütfen onunla iyi geçinmeye çalış demedim mi? Ama sen hiçbirini yapmadın. Yani birazcık olsun değişmeye çalışsaydın şu anda her şey çok daha kolay olabilirdi.
Ben buyum. Sen bunu çok iyi biliyorsun. Vahap Bey amca da ya beni olduğum gibi kabul edecek ya da ayrılmak zorunda kalacağız.
Peki. İyi geceler. Bu arada kapının önündeki arabayı görmezden geliyorum. Hastanede bu konu hakkında yapılan dedikoduları da duymazdan geliyorum. Haberin olsun.
Benim için çok şey yapıyorsun.
Değil mi?
Hakkını nasıl ödeyeceğim bilmiyorum.
Keşke sen de benim için bir şeyler yapabilseydin Ateş. Ama...
Günaydın hocam.
Günaydın hocam.
Günaydın hocam.
Günaydın hocam.
Günaydın.
Günaydın Ateş Hocam.
Evet İpek Hanım, 8 yıllık inceleme bitmiştir sanırım. Değil mi?
Evet Vahap Beyciğim, bitti.
Evet, o zaman buyurun. Sizi dinliyorum.
Şimdi şöyle, bu 8 sene boyunca Vahap Bey, girin.
Hı.
İyi günler. Efendim, tıbben hasta sağlığına kavuşmuş ve taburcu edilmeye hazır durumdadırlar, arz ederim.
Çok teşekkür ederim hocam. Şaşırttınız beni.
Estağfurullah. Ne demek efendim, görevimiz. Belki bakanlığı falan arayıp haber vermek istersiniz diye koştum, ilk buraya geldim.
Doğru söylüyorsunuz. Evet, haklısınız. Tabii durun ben bir saniye arayayım. Sayın savcım, size bir müjdem olacaktı.
Bugün tarihi bir gün. Şu anda inanamıyorum. Ateş, bir fotoğraf çekmeme izin verir misin?
Ne demek? Dükkan senin. Selfie yapalım.
Gerçekten mi? Bunu kaçıramam.
Hay Allah.
Hazır mısın?
Çekelim.
Çok güzel. Çok yakışmış. Bayıldım, harika.
Doğru söyle.
Evet.
Yani biraz çamaşır suyu kokuyor ama.
Güzel işte. Temiz kokuyor. Evet, bu çayhu pastilleri karaciğer iflasına mı sebep olmuş?
Yani tek başına değil de bu interferonla birleşince tabii ateşle barut gibi oluyorlar.
Ha. Hangi interferon?
Bu hepatit C için verdiğimiz interferon.
Hangi hepatit C acaba?
Senin haberin yoktu. Ağzımdan kaçırdım.
Adam hepatit C ve sen bunu benden sakladın mı? Yani bir mafya elemanın hepatit C'sini saklamak bu kadar mı önemli senin için?
Yani her şeyi polise söylemek zorunda mıyız? Yani polislere her şeyi söylemek bu kadar önemli mi?
Gerçekten inanılmazsın.
Aman canım, ben ne yapsam yaranamıyorum sana. Çıkaracağım atacağım vallahi şu önlüğü.
Sürekli yalan söylüyorsun ve beni kandırmaya çalışıyorsun. Ne yani, üstüne bir önlük giydin diye her şeyi sineye mi çekeceğim?
Evet.
Şu halde bile beni çıldırtıyorsun.
Sen zaten çıldırmak için sebep arıyorsun.
Aa!
Aa. Evet. Bu mesele de böylelikle hallolmuş oldu. Birazdan bakanlıktan hastayı almaya gelecekler.
Siparişi iptal edin. Özgür tekrar komaya girmiş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.